Herkese hello canlarım. Bugün sizlerle birlikte yine Minecraft'ta ve karşınızda ben varım. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Beni aşırı çok mutlu ettiniz. Sizlere çok minnettarım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videolarımı, videolarımı like atmayı unutmayın canlarım. Sizleri seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz Abdülrezzak evini patlatmak istemişti bizim e, şeyimizin, ay başkanımızın evini patlatmak istemişti. Ve Golem de onu engelledi. Şimdi şu şimdi şu Kazıkçı Mahmut'un yanına girelim.
Evet. Bu arada benim adım Mahmut değil kardeşim. Benim adım Demirci Mahmut.
Demirci Mahmut yine üç zümrüte kazıkçı bir demir balta satıyor.
Allah Allah! Allah Allah! Neresi kazıkmış?
Fırına bak ya, kazıktan çıkmış bariz belli.
Allah Allah!
Lava bak ya. Cimri misin?
Bunu Nether'dan getirdim.
Cimri misin?
Ne yaptım?
İki kova niye koyuyorsun ya?
Arkadaşım. Yok bütün demirleri lavda yüzdüreceğim. Allah Allah.
Arkadaşlar geçen bölümde <laughs> burada suya düşüp yüzmüştüm.
Abdülrezzak hızlı gel. Şu tünelden şu tünelden girdik. Hadi hadi koş koş koş. Gel gel. Birisi geliyor birisi geliyor. Koş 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 koş. Koş lan koş. Koş lan koş. Geliyor geliyor geliyor.
Nerede ya?
Birisi geliyor birisi geliyor. Koş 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 koş. Lan kafama tabla taş çarptı. Lan koş koş kafanı. Senin ben. Koş koş.
Hayır.
Gel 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 yine aynı yere sohbet edelim. Hadi hadi benim bir planım var bu sefer. Koş Abdülrezzak atla atla atla. Yüz yüz yüz. Alo Lale benim muhtar.
Çapa ne alaka, telefon mu bu?
Abdülrezzak, Abdülrezzak'la Mahmut senin gözünün önünde mi?
Evet.
Onları görüyorsan sana emrim şudur. Onları öldür. Seni ceza atmayacağım.
O iş bende.
Aa! Mahmut! Ne oldu lan? Birisi vurdu bana. Çabuk bana iyileştirici bir şeyler var lan. Ee, lütfen yardım edin. Ya bağırma.
Ben şimdi.
Ya birisi ses mi çıkardı ya? Neyse. Çabuk o iksirleri bana ver. Çabuk. Hayır. Yardım edin lütfen. Yardım edin.
Yok.
Lan ne oluyor arkada? Ee, tamam vereceğim. Ha, şöyle ver lan. Ama azıcık beklemen lazım. Lan niye? Vereceğim ama bekle birazcık daha. Önce izleyiciler abone olsun vereceğim.
Ben şimdi seni gebertmez miyim?
Ha! Lan ben Mahmut'um.
Sen misin?
Evet ben Mahmut'um.
Sen misin?
Hayır ben Mahmut'um. Yalan söylüyor. Ben Mahmut'um.
Ben gebertim.
Gerçekten gerçekten ben Mahmut'um.
Sen misin?
Ee, tamam ben Abdülrezzak'ım. Hayır. Aa!
Ay, ne yaptım ben? Geberdi.
Benim ne suçum vardı lan?
Öldü. Ay ya, ben bir kendimi kötü hissettim ya. Ay niye öldürdüm ki şimdi ben onları? Yani diğerini öldürmekle
Dun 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 dun. Alo öldürdün mü?
ya yanlışlıkla kendisini de öldürdü.
Lan Mahmut'u da mı öldürdün?
Ya öldürürken düştü o da. Ya
Dur dur dur. Sağlık ekiplerimiz hemen onun yanına gidecek, onu iyileştirecek, tamam mı?
tamam ama öldü artık.
Ölmedi ölmedi. Sağlık ekiplerimiz onu bir an önce iyileştirecektir.
A few moments later.
Oh iyileştim.
Sen?
Evet ben Mahmut.
Mahmut.
Abdülrezzak'tan kurtuldum.
İyi misin?
Oh bacaklarım birazcık ağrıyor ama iyiyim.
Git dinlen evine git.
Yok ben hala enerjiyim.
Seni üzdüğüm için özür dilerim.
Ya sıkıntı yok, sağlık ekibi var ya beni yeni doğmuş gibi yaptı. Al benim de cebimden sana patates.
Aa! Ya çok teşekkür ederim. Git ya. Bunları ne yapacağım ben?
Lan Allah'ın verdiği nimeti niye yere atıyorsun lan, yazık günah.
Ay doğru söylüyor ya. Ben gideyim bunları bir garibana vereyim.
Lale, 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 lale.
Arkadaşlar. Ne oluyor orada? Abo!
Köyümüzü Mafya Abdülrezzak'tan kurtardı.
Evet.
Tebrikler. Lale, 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 lale.
Abo!
Sen köyümüzü lale, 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 lale.
Beleş! Gideyim evdeki patateslerin yanına. Ya bir susun tam. Abo!
Sen bizim köyümüzü kurtardın. Tebrikler.
Abo!
Sana bir sürü şey veriyoruz. Bak ben redstone veriyorum. Ben balta veriyorum.
Kadın sen.
Ben patates veriyorum. Ben ekmek veriyorum. Al ekmekleri.
Ay! Ay! Sağ olun.
Helal sana helal.
Bay bay. Ay gün batımı. Ay, arkadaşlar benim en çok sevdiğim saatler gün batımı. Minecraft'ta da gerçek hayatta da. Benim en sevdiğim saat o vakit. Ne ya?
Dun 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 dun
Ne var? Alo?
Bugünden itibaren senin köydeki
Evet.
muhtarın evini sana veriyoruz.
Hı? Hı? Abo!
Muhtarın evini artık sen alıyorsun.
Ay tamam, bay bay.
Abdülrezzak'tan bizi kurtaran Lale artık muhtarın evine sahiptir.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri aşırı çok seviyorum. Çok çok seviyorum. Yorumlarınızdan da beni ne kadar sevdiğinizi anladım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.